Uyandırma servisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz değerli izleyenler. Çok değerli bir konuğumuzu ağırlıyoruz. Her zaman olduğu gibi Uluslararası Aktivist Sanatçılar Birliği Başkanı, şair ve yazar Ümit Yaşar Işıkhan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim.
Günaydın, güzel bir gün diliyorum hem size hem de bütün izleyicilerimize.
Çok teşekkür ediyoruz. Ben başta ben olmak üzere <laughs> bence bütün İzmirlilerin heyecan duyması gereken bir etkinlikten bahsedeceğiz. 3. Uluslararası Amazonlar Titanlar Buluşması diyoruz. Sanat Günü kapsamında gerçekleştirilecek olan bir etkinlik programı, etkinlik iki güne yayılacak ama toplamda da bir 15 ve 30 Nisan arasında devam edecek olan bir etkinlikten bahsediyoruz. İlk iki günü hayli yoğun geçecek. Biz de detaylı bir şekilde sizden programı dinleyelim istiyoruz ve birinci günle başlayalım istiyoruz. Neler söylersiniz, nasıl anlatırsınız bize?
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de İzmir tarihinde, evet çünkü ben 50 yıldır bu kentteyim, 50 yıldır sanat ortamı içindeyim.
Hı hı.
Böyle bu kadar çok detaylı, bu kadar yoğun programlı bir Dünya Sanat Günü kutlanmadı. Zaten tarihçesine bakacak olursak Dünya Sanat Günü de çok eski değil. Yani her ne kadar Leonardo da Vinci'nin doğum günü olan 15 Nisan olarak belirlendiyse de ki onun da şöyle kısa bir özetini vermek istiyorum. Bizim Bedri Baykam hocamız, Ulusal Plastik Sanatlar Derneği Başkanı, onun kendisinin ve tabii elbette dernek kurumsal olarak girişimleri sonucunda Meksika'da toplanan Uluslararası Plastik Sanatçılar toplantısında bunu işte 2011 yılında gündeme getiriyor. İşte Leonardo da Vinci'nin doğum günü olan bu anlamlı tarihin Dünya Sanat Günü olması için ve bu karar tabii uluslararası şeyler plastik sanatçılar tarafından da olumlu karşılanıyor ve UNESCO'ya müracaat ediliyor. UNESCO'da zaten bunu 2019 tam 8 yıllık bir mücadeleden sonra, çünkü bazı güzel şeyler kolay oluşmuyor biliyorsunuz.
Tabii.
2019 yılında UNESCO tarafından bütün dünyada işte 15 Nisan Leonardo da Vinci'nin doğum günü olarak bütün dünyada sanat günü olarak kutlanmasına karar verdiler. Ve o günden beri resmi ve kurumsal olarak bu kutlanıyor. Ancak Türkiye'de Dünya Sanat Günü değil de Sanat Günü olarak 15 Nisan 2012'de kutlanmaya başlandı. Tabii o zaman sadece ulusal anlamda kutlanıyordu. Yine biz bunu ulusal anlamda bile olsa çok güzel bir girişim olarak değerlendiriyoruz. Çünkü sanatın ruhunu, özünü hepimiz biliyoruz. Sanat barışçıldır. Sanat sevgiden yana, demokrasiden yana, insan haklarından yana, doğanın korunmasından yana, dostlarımızın korunmasından yana, yani hayatın güzelliklerini korumasından yanadır sanat. Bu nedenle Dünya Sanat Günü'ne dönüşmüş olması, uluslararası anlamda kutlanıyor olması ayrı bir şey veriyor, değer veriyor gerçekten. Evet efendim, şimdi gerçekten sizin dediğiniz gibi bu yıl üçüncü Uluslararası Amazonlar ve Titanlar Sanat Buluşması'nı gerçekleştiriyoruz. Ama tabii bunu gerçekleştirirken yalnız değiliz.
Tabii.
Özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer'e ve personeline bu konudaki çabaları, emekleri için çok teşekkür ediyorum. Çünkü biliyorsunuz hiçbir kentte eğer yanınızda valilik, Kültür Bakanlığı veya yerel yönetimler yoksa biraz sesiniz kısık kalıyor.
Evet.
Gerçi sanat olmayınca onların da sesi kısık kalıyor. Yani politikacıların da veya yerel yönetim veya valiliğin veya Kültür Bakanlığı da sesi kısık kalıyor. Bu karşılıklı bir dayanışmayla toplumsal değerlerimizin korunması ve geliştirilmesi açısından yapılan bir girişim. Bu nedenle gerçekten biz önemsiyoruz. Tunç Bey'in sanata ve sanatçı olan katkılarını önemsiyoruz ve huzurunuza teşekkür ediyorum. Hem kendilerine hem de Kültür Sanat Daire Başkanlığı'ndaki değerli arkadaşlarıma. Şimdi bu yıl evet üçüncüsü diyoruz sevgili Kutluhan.
Evet, üçüncüsü.
Öncekiler nasıldı peki? İşin ilginç yönü biz 2018 yılında başladık. Sadece Amazonlar olarak bir etkinlik düzenledik. Rahmetli Işılay Saygın yaşıyorlardı o zaman. Onların dernekleri var. Uluslararası Kadın Dayanışma Derneği, yanılmıyorsam öyle bir şeydi. Kendileriyle dayanışma içinde yine belediyemizin destekleriyle sadece kadın ressamları kapsayan, sadece Amazon sanatçıları kapsayan bir etkinlik düzenledik. Ve o etkinlikte yanılmıyorsam yine Türkiye'de ilk sadece plastik sanatlar değil, biz bu kentte yaşayan işte müzisyenleri, sinemacıları, şairleri, yani sanatla ilgili üretimi olan genç yaşlı ayrımı yapmadan hepsini buluşturduğumuz bir etkinlik oldu. 2018. Tabii 2019'da da bu kez şey oldu. Sadece Uluslararası Aktivist Sanatçılar Birliği olarak biz bu kez Amazonlar ve Titanlar olarak gerçekleştirdik. Neden Titanlar ekledik? Çünkü İzmirli sanatçılar, erkek sanatçılar biraz kızdılar. Ya dediler ki bu Dünya Sanat Günü böyle Amazonlar sadece kadın sanatçıları almanız Güzel ama bizi unutmayın.
Niye biz yokuz?
<laughs> Öyle olunca Titanlar olarak da onları ekledik.
Tabii. Şu an tam olmuş ama sanki, değil mi?
Evet.
Yani oturmuş gibi hissettiriyor bana bu isim ve içerik.
Doğru, çünkü hiç kimseyi dışlamamış oluyoruz. Sanatın o bütünselliğini, o büyüsel yönünü hepsini katmış olduk.
Hı hı.
Bu yılda tekrar işte üçüncüsü oluyor. Fakat bir öncekilerden farklı yönleri var bu yılki bizim çalışmamızın.
Nedir o farklı yönler?
Birincisi ilk defa yurt dışından onur konukları alıyoruz.
Hmm.
Örneğin İran'dan çok güzel, çok iyi bir ressam ve canlı performans sanatçısı Ali Reza Gojari sanatçımız konuğumuz olacaklar.
Hı hı.
Zaten programdan söz edince ona da değineceğim. Açılışta, daha doğrusu programın açılışı değil, resim, heykel ve fotoğraf sergisinin açılışında bu Ali Reza Bey bize İran müziği eşliğinde dinlenen müziğin resmini yapacak.
Müthiş.
Evet, böyle çok farklı bir performansla katılıyor.
Müthiş, evet.
Tabii Amazonlar ve Titanlar dedik ya, bu kez karşısında bir de Amazon çıkardık. Arnavut'tan evet Jona
Hı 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 hı.
Dividi hanımefendi geldiler Arnavutluk'tan. Çünkü bir doğudan bir batıdan olsun dedik. Çünkü dengeyi sağlamak çok önemli biliyorsunuz.
Tabii, tabii.
Yona Hanım da zaten kendi alanında uluslararası tanınan, bilinen bir sanatçımız.
Hı hı.
Sağ olsunlar, zaman ayırdılar, geldiler. Birinci farkımız bu. Bu yıl böyle iki sanatçıyla başladık.
Müthiş.
Dilerim ileride tabii sürdürecek olursak ki sanırım biz hazırız, biz yaparız. Belediye başkanımız da o duyarlılığıyla zaten bizi destekleyecekler, öyle hissettirdiler.
Hı hı.
Seneye olursa bu kez daha geniş kapsamlı 7 kıta, her kıtadan bir sanatçı almayı planlıyoruz. Yani uluslararası bir şey yapıyorsak böyle her kıtaya dokunmak gerekiyor.
Çok güzel. Hı hı.
Çünkü her kıtanın, her o bölgede yaşayan halkların duyarlılığı, üretimi, tarzları, gelenekleri farklı. Ve biz onları alıp Simirna'nın göbeğinde, İzmir'de böyle buluşturmuş olacağız seneye tabii.
Peki diğer farklar nelerdir?
Kutluhan Bey, şimdi diğer farklarımızla bir de şunu yaptık aslında ve sanırım çok da iyi oldu. Şimdi bir etkinlik düzenliyorsunuz. O etkinliğin var olan diğer etkinliklerden farklı olması gerekiyor. Yani herkesin yaptığının aynısını yaparsanız bir farkınız kalmaz.
Tabii.
Artı yapmanıza da gerek kalmaz. Çünkü zaten yapılıyor.
Hı hı. Yapılıyor, evet.
Bizim bu etkinliğin iki önemli farkı var. Birincisi, biz ustalarla gençleri buluşturuyoruz.
Hep sanatçılarda şey var ya, biraz ego baskındır galiba. Böyle çok tanınmış, çok ünlü bir ressam yanında ortaokula giden bir genç sanatçının, sanatçı diyelim, genç duyarlılığını ifade etmiş bir çocuğumuzun tablosuyla yan yana sergilenmesini istemez, arzulamaz. Ama biz böyle yapıyoruz. Bu yıl ustalarla gençleri buluşturduk. Çünkü bu arada biz geleceğimizi de inşa etmek zorundayız.
Tabii, tabii.
Hani sadece günü kurtarmak, dünü onurlandırıp günü kurtarmak olmaması gerekiyor. Böyle bir geçeye giriştik. Hatta bu konuda ben size onu da söyleyeyim. Bir başka farkımız da biz ustaları ayrıca geçtiğimiz 1-2 yıl içinde toplumsal kaygıları hissederek toplumla paylaştıkları duygu ve düşüncelerini ve çalışmalarını değerlendirip ödüllendirme de yaptık.
Hmm.
Elbette ödül alacak çok sanatçımız var.
Hı hı.
Elbette unutmadık ancak hepsine aynı anda ödül verilmesi mümkün değil. Biz bunu, evet bu yıl biraz sürpriz olacaktı ama açıklayalım.
Kimlere gidiyor peki ödüller? Çok ufak belki paylaşmak isterseniz.
Evet, şimdi tiyatroda biliyorsunuz duayen ustamız, hocamız Genco Erkal.
Hı hı.
Biz kuşak olarak onun oyunlarıyla yetiştik. Hakikaten hayata dokunan, toplumsal kaygıları olan, o anlamda toplumun gelişmesi, değişmesi ve gelişmesi konusunda ışık yakan, fener yakan bir ustamız.
Evet. Hı hı.
Birincisini yaşam boyu onur ödülü olarak Genco Erkal hocamıza bir onur ödülünü takdim edeceğiz.
Çok güzel.
Bir de edebiyatta İzmir'in son şövalyesi diye ben tanımlıyorum.
Hı hı.
Beni hoş görsünler. Bana göre ondan sonra artık İzmir şövalyelerini kaybetti. Son şövalye. Kuvayi Milliyeci, İzmir'in tarihini, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurtuluş tarihinin perde arkasını, resmi tarihte yer almayan bilgileri yapıtlarıyla, belgeli yapıtlarıyla sunan edebiyatımızın çok önemli bir ismi. Şair, yazar, gazeteci, tarihçi Yaşar Aksoy'a takdim ediyoruz.
Hı hı.
Biliyorsunuz Yaşar Bey bu yıl ayrıca Yunus Nadi ödülünü de almışlardı.
Tabii. Evet, evet, tabii, tabii, tabii.
İzmir'de yaşıyor, İzmir'de bizleri yetiştirdi. Kuşak olarak bizim rehberimiz, hocamız oldu. Bireysel olarak söylemiyorum, bir kuşaktan söz ediyorum. Özellikle 79-80 yıllarında yayınlamış olduğu Toplumcu Kocatepe Şiir Dergisi'yle İzmirli şairlerin hepsine dokundu.
Evet.
Eğer o şairler bugün bir yerlere geldiyse o okulda yetişmiş oldukları içindir. Bu nedenle bir evet ömür boyu yaşam ödülünü Yaşar Bey'e de takdim ediyoruz.
Yine başarı ödülleri de var. Evet.
Bu arada tabii başta da söylediğim ya, biz gençleri unutmuyoruz.
Hı hı.
Gençlerle buluşturmamız gerekiyor. Hem eserleriyle yan yana olacaklar Hem de ödüllendirirken de biz onu değerlendirdik. Şimdi genç kuşaktan Ercan ve Gökhan Çağıran ikizler, biliyorsunuz Gence hocamızla Türkiye turnesine çıktılar.
Hı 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 hı. Tabii tabii, evet.
Hatta Ahmet Arif şairimizin, usta şairimizin şiirlerini de sahnede yorumlayarak hem Gence hocamızın yorumuyla hem de onların sesiyle dinledik ve bütün Türkiye dinledi ve daha da ulaşacaklar.
Hı hı.
Onlara da başarı ödülü takdim ettik. Bir diğer başarı ödülümüz de bu kez sinema dalında sevgili Gülten Taranç, biliyorsunuz yani uluslararası birçok ödülü olan genç kadın yönetmenimiz ve onun dışında şeyi de kurdu biliyorsunuz, bu Uluslararası Kadın Yönetmenler Derneği'ni de kurdular.
Hı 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 hı. Çok değerli bir isim, evet. Tabii tabii.
Bir festival bağlamında etkinlikler düzenliyorlar.
Hı hı.
Genç yaşta bu kadar başarıyı taşıdığı ve İzmirli olarak İzmir'e de taşıdığı için kendisine teşekkür anlamında bir başarı ödülü veriyoruz.
Tabii. Hı hı.
Bir son ödülümüz de çok ilginç. Belki siz hatırlarsınız, bir ara siz onu konuk almıştınız.
Tabii tabii tabii.
Antalya'dan güzel cici bir kızımız var, 12-13 yaşlarında.
Hı hı.
Sevgili Nil Göksel. Gerçekten biz onunla gurur duyuyoruz. Bu yaşına rağmen uluslararası 5-6 ödül alan çok yetenekli bir kızımız ve ona da ilerisinin ileride yolunu daha çok aydınlatsın, daha çok yolunu açsın düşüncesiyle kendisine de başarı ödülü veriyoruz.
Çok. Çok. Hı hı. Çok güzel. Peki halka katılım açık mı acaba katılım?
Elbette, elbette.
Ha, isteyen gelebiliyor değil mi?
Şimdi programımız, ben isterseniz şeyde değineyim, yani program hangi günlerde olacak şeklinde.
Evet. Lütfen.
Şimdi aslında bu etkinliğimizin programı yarın 15 Nisan Dünya Sanat Günü. Ama işte biz belediyeden aldığımız destekle bu Dünya Sanat Günü'nü bütün sanatçıları kapsayacak şekilde 2 güne böldük. Çünkü aynı günde hepsini vermemiz mümkün değil.
Hı hı.
Yarın Cuma saat 11'de bir sürpriz yapalım. Türkiye'de ilk defa bir şey yapıyoruz KUTLUHAN Bey.
Evet. O ilkede gelecektik.
Evet, Türkiye'de ilk defa bir şeyi gerçekleştiriyoruz.
Buyurun.
Onun da ne olduğunu sevgili seyircilerimizle paylaşmak istiyorum.
Lütfen, lütfen.
İlk olan ne? Şimdi Türkiye'de yapılmayan hiçbir şey yok diyoruz ama bir şeyi unutuyoruz tabii. Şimdi konuşmamıza başlarken şeyden söz ettim biliyorsunuz. Sanat ortamında 50 yıldır ben lise, ortaokul yıllarımdan beri sanat ortamının içindeyim.
Hı hı.
Üzülerek şunu gördüm. 50 yıldır İzmir'de hiçbir sanatçı, sanat kurumu, sanatçı örgütü toplanıp atamızın huzuruna gidip saygı duruşunda bulunup minnet borcu olarak çelenk sunduklarını görmedim.
Bu nasıl olmaz dedirtiyor aslında insana bu durum.
Yani ne kadar ilginç değil mi?
Evet. Evet, enteresan.
Gelip geçici politikacılar gidiyor çünkü öbür seçimde seçilmeyebilir.
Hı hı.
Tüccar efendi gidiyor, çelengini koyuyor. Bilmem kim gidiyor, çelengini koyuyor. Ama aslında Mustafa Kemal'in ülkeyi ve devrimlerini emanet ettiği en önemli güç sanatçılar bunu unutmuşlar mı? Akıllarına mı gelmedi bilemiyorum. Biz Uluslararası Aktivist Sanatçılar Birliği'nin öncülüğünde İzmirli bütün sanatçılarla yarın saat 11'de Cumhuriyet Meydanı'nda Atatürk Anıtı'nın önünde buluşup çok kısa bir performansla önce çelengimizi sunacağız, İstiklal Marşımızı dinleyeceğiz, Mustafa Kemal ve arkadaşının ve aramızdan ayrılan sanatçılarımızın anısına saygı duruşunda bulunacağız.
Hı hı.
Ve ondan sonra yine atamızın huzurunda Türkiye'nin ilk kadın bandosu, Bando Rio, kadın biliyorsunuz ve Simirnalı kıyafetleriyle atamızın anıtının önünde zeybek çalacaklar ve atamıza saygı anlamında bir zeybekle selamlayacağız atamızı.
Hı hı. Evet. Hı hı. Çok güzel.
Arkasından modernizm anlamında, tabii bu içi boş modernizm değil, bir tangoyla devam edeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Tabii canlı heykellerimiz olacak. Maskizm dediğimiz işte Eylem Hanım'ın masklı gösterileri olacak.
Hı hı.
Ve kısa tutuyoruz. Çünkü bu program sadece atamıza saygı anlamında yapacağımız kısa bir sunum olacak.
Evet.
Ancak bu yılla bitmeyecek. Biz her yıl Uluslararası Aktif Sanatçılar Birliği olarak ister de birileri desteklesin, ister desteklemesin, biz atamıza olan o minnet duygularımızı, minnet borcumuzu gideceğiz, çelengimizi koyacağız.
Dile getireceksiniz.
Çelengimizi koymamıza izin vermezlerse çiçeğimizi koyacağız. Saygı duruşunda bulunup etkinliklerimizi başka yerde devam ettireceğiz.
Şimdi son 5 dakikamız da kaldı. Sözü size bırakıp etkinlik programından da bahsedeceğinizi söylemiştiniz. Sözü size bırakıyorum. Bu 5 dakikada son sözlerinizi de buyurun alalım sizden.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Yarın işte Cumhuriyet Meydanı'nda bir kere halkımızı bekliyoruz. Bu kentin bütün sanatçılarına, duyarlı insanlarına, atamıza saygısı ve sevgisi ve minnet duygusu olan herkesi çelenk törenine, atamıza saygıya davet ediyorum öncelikle. Oradan otobüslerle binip etkinliğimizin başlayacağı Necati Mustafa Kültür Merkezi'ne geçeceğiz.
Belki arkadaşlarımız, izleyicilerimiz bilirler. Üç yoldan Yeşilyurt'a çıkarken sağda yeni kurulan Büyükşehir Belediye'mizin yeni kurduğu ki müthiş, ben bayıldım.
Hı hı. Evet, gerçekten çok şık bir yer olmuş.
Önce orayı önerdiklerinde ben biraz kızmıştım ilgililere, yetkililere, ya bizi bula bula oraya mı atıyorsunuz falan.
Hı hı.
Ama gidip gördükten sonra düşüncemden ötürü üzüldüm ki müthiş bir salon oluşmuş.
Evet.
Yeni, pırıl pırıl her şeyle. Evet, otobüslerle alandan binip salona gidiyoruz. Açılış konuşmalarından sonra Nil Göksel kızımızın, bu uluslararası ödüllü genç piyanist kızımızın, Küçük Prenses diyorum, onun bir resitali olacak.
Hı hı. Resitali var.
Arkasından Gülten Taranç'ın
Yağmurlarda Yıkansam filminin gösterimi var.
evet, filminin gösterimi olacak. Sonra kendisiyle hem filmle ilgili hem de sinema dünyası ve İzmir'le ilintisi konusunda bir iki söyleşimiz olacak.
Hı hı.
Ondan sonra yine müzik var, şiir var.
Sergi var en sonda ilk güne tabii.
En sonunda da evet, bütün İzmirli ressam sanatçılarımız, heykeltıraş, ressam ve fotoğraf sanatçılarımızın, seramik hocalarımızın, ustalarımızın katıldığı sergi açılışı yapılacak.
Hı hı.
Ve bu sergi açılışında İranlı konuğumuz Ali Reza Gojarid, İran müziği eşliğinde müziğin resmini yapacak.
Çok güzel.
Birinci gün o. Cumartesi günü de 16'sında cumartesi günü programı erken başlatıyoruz çünkü güne orada bir şiirle başlayacağız.
Hı hı. Evet. Hı hı.
İzmirli şairlerle İzmir şiirini, İzmir'e dokunan yüreklerinin sesini paylaşacağız. Arkasından bu kez yine 10-15 yaşları arasında değişen 6 tane kızımız, çocuğumuz piyano resitalini dinleyeceğiz.
Hı hı.
Çünkü geleceğimiz onlar. Geleceğimiz onlar.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle.
Arkasından sevgili Cengiz Onur'un çok güzel bir müzik konseri olacak.
Konseri var. Evet. Özge Turaç'la birlikte.
Evet, ondan sonra Alp Murat Bey ile Sabina Hanım'ın güzel bir sunumu olacak.
Hı hı.
Arkasından bu kez romanı Amerika'da filme alınan Tülay Pırlant hocamızın, ki kendisi zaten Uluslararası Sanatçılar Birliği'nin hem yönetim kurulunda hem de Amerika temsilcimiz. Filme alınan romanın filminin bir bölümünü izleyip filmle ilgili biraz söyleşeceğiz.
Çok güzel.
Yani tadımlık, şiir var, müzik var, sinema var, resim var falan.
Müzik var. Evet.
Sanatın bütün dallarını böyle kıyısından dokunarak, tadarak paylaşacağız. Ve etkinliğin sonunda da onur ödüllerimizi takdim edeceğiz hocalarımıza, ustalarımıza.
Bütün İzmirli sanatseverler, İzmir halkımız hiç asla ayrım yapmıyor. Çünkü biz Uluslararası Aktivist Sanatçılar Birliği olarak temel ilkemiz halkın olduğu yerde olmak, sanatı sokağa çıkarmak, sanatı halkla kucaklaştırmak. Bütün halkımızı bekliyoruz. Size de bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum Kutluhan Bey.
Estağfurullah, esas bizler teşekkür ediyoruz. Elvin Hanım'la da etkinliğin sunumunu üstlenmekten dolayı da gurur ve onur duyuyoruz. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Uyandırma Servisi'nde Uluslararası Aktivist Sanatçılar Birliği Başkanı, şair ve yazar Ümit Yaşar Işıkhan bizlerle birlikteydi. 3. Uluslararası Amazonlar Titanlar buluşmasını dinledik kendisinden. Yarın ve cumartesi günü gerçekleştirilecek bir etkinlikten bahsediyoruz değerli izleyenler. Halka katılım açık, tüm sanatseverlere duyurulur diyoruz ve Uyandırma Servisini böylece noktalamış bulunuyoruz. Yarın saatler 8'i gösterdiğinde tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalınız.